Ya Rahmanu Ya Rahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim. Ya Rabbi, biz bilmezken sen bildirdin, okumazken, okuyamazken sen okuttun. Kelamının ilk hocası sensin, kelamının ikinci hocası Cebrail'dir, kelamının üçüncü hocası Hazreti Peygamber'dir, onun talebeleridir, onların talebelerinin talebeleri ve bizim de hocamız Reis-i Kurra Abdurrahman Gürses Hoca Efendi'dir. Ona intisap ettik, onunla olduk, yıllarca beraber olduk, okuduk, öğrendik, öğrenmeye çalıştık ve bu ana kadar hoca olarak, talebe olarak elimizden geldiği kadar kelamına hizmet etmeye çalıştık. Ya Rabbi, hizmetlerimizi dergâh-ı uluhiyetinde kabul-e karin eyle. Okuduğumuz ayat-ı celilenden hasıl olan sevabı Peygamberimizin ruhuna bu mabetten ihda ediyoruz, vasıl eyle Ya Rabbi. Bütün peygamberlerin ruhlarına ikram ediyoruz, haberdar eyle Ya Rabbi. Al ve ezvac-ı tahirat, ashab-ı güzin, ensar, muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, e'imme-i din, müçtehidin, müfessirin, mütekellimin, mutasavvifin, bir cümle hamele-i Kur'an'ın üstadlarımızın cümlesinin ruhuna, haseten hocamız Abdurrahman Gürses Hoca Efendi'nin ruhuna ikram ediyoruz, haberdar eyle Ya Rabbi. Okunanlardan, okuduklarımızdan hasıl olan sevabı bu güzel talebelerimizin analarından, babalarından, yakınlarından, ahirete göçmüş olanların cümlesinin ruhlarına ikram ediyoruz, haberdar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bu güzel tilaveti, bu güzel mekanda merak edip dinleyen, etrafımızda ayakta ders boyunca edeple dinleyen cümle kardeşlerimizin bütün geçmişlerinin ruhuna ikram ediyoruz, haberdar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bu mabedi bize kazandıran Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin ruhuna ve onun etrafındaki güzel insanların ruhuna da hasreten ikram ediyoruz, haberdar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, ahir akıbetimizi hayır eyle. Ya Rabbi, memleketimizi, milletimizi muhafaza eyle. Ederken eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek huzuruna gelmeyi bu hizmet hürmetine cümlemize nasip eyle Ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil